Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere mükemmel olaylara geldim. Öncelikle kuşlarımız satıldı. İlginize gerçekten teşekkür ediyorum. Onun dışında söylemem gereken birkaç konu var ve sonrasında e, kuşlarımızdan normal genel durumlara başlayacağız. Şimdi arkadaşlar e, bir de yeni takımımız gelecek. Ben bunun haberini vermiştim sizlere. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şu birkaç tane durum bahsedeceğim. E, arkadaşlar biliyorsunuz ben e, iş yerimden ayrıldım. Onun yasal süreçleri bir. İkincisi iki tane birden kursu idare ediyorum. Derslerim falan, sınavlarım derken çok yoğun bir süreçten geçiyorum. Normal çalışma sürecimden çok ama çok daha yoğun. Ee, bu kadar yoğun olacağını tahmin etmiyordum, ne yalan söyleyeyim. Ee, gerçekten bu çok ama çok yoğunum ve bu süreçte e, gelen sorulara hemen geri dönemeyebiliyorum. O nedenle kusura bakmayın ama elimden geldiğince hızlı bir şekilde geri dönmeye çalışıyorum. Bilginiz olsun. Ee, bu konuda anlayış gösterirseniz sevinirim. İkinci bir konuda arkadaşlar, e, şu son zamanlar e, gerçekten denk geldim birkaç defa. Sonrasında, öncesinde de varmış. Hepsi spam'a düşmüş. Ben kontrol etmemiştim. E, küfür konusu arkadaşlar. Yaşı küçük veya da büyük hiç fark etmez. Hemen hızlıca anlatıyorum ki zamanınızdan da hemen çalmayayım. Kuşları da göstereyim. Arkadaşlar küçük veya büyük hiç fark etmez. Yaşı kaç olursa olsun. Eğer o küfürü edebiliyorsa bana karşıdaki kişi, e, benim için yaşının hiçbir önemi yoktur. Artık küfür eden arkadaşları tazminat davasıyla e, bilginiz olsun. Karşıma çıkarsa küfrü, kanala mesela atıyorum yazdınız yorum olarak. O küfür de benim spam kutuma düştü. Onu ben avukatım aracılığıyla tazminat davası açıyorum. Fake hesap olsa dahi arkadaşlar bulduk. Birkaç kişinin profilini o şekilde bulduk. Ee, tazminat davasının şeyleri kendi eline şu anda gitti. Kendi hesabından yazarak kaç defa özür dilemesine rağmen arkadaşlar ben davamı geri çekmedim. Bilginiz olsun. Yani küçük büyük diye bakmıyorum. Karşıdakinin ee, küfürü büyüklüğüyle küçüklüğüyle alakası yoktur. Yaşın önemi yoktur küfürde. Eğer küfür edebiliyorsa zaten onu idrak edebilen bir insandır. Ee, ya gerçekten artık eline klavyeyi alan şey zannediyor. Yani dünyalar benim zannediyor. O yüzden arkadaşlar ben davamı geri çekmedim. Bu konuyla alakalı olarak gerçekten hassasım. Ee, hemen davayı açıyorum. Haberiniz olsun. Avukatla da haberleştim. Ee, şu an iki kişinin o şekilde davası sürüyor. Bilginiz olsun. Onun dışında şimdi hemen bir bahsedeyim arkadaşlar size. Genel durumlar nasıl? Bunların altından biliyorsunuz yumurtaları çekmiştim. Ee, şu an için ayırmayı düşünüyorum. Çünkü küre başlayacağım. Kürü yaptıktan sonra istediği kadar yumurtlasın. Hiç problem değil. Yani bunlara bir de ben ee, çok farklı şeyler de yapmayı düşünüyorum. Böyle mama stokları falan yapmayı düşünüyorum. Meyveli sebzeli böyle karışımlar yapmayı düşünüyorum. Buradaki oğlum tek şu an için tüyden çıkmasını bekliyorum arkadaşlar. Mevsimsel geçiş. Yani Allah ne diyeyim ya, hani şu dönem beni mahvediyor bütün üreticileri. Eşe atma sezonu, e, hazırlama sezonu. Ben evet birkaç hafta erken attım. Zaten eşten ayırmamıştım da. Her bir takımı ben her kuluçka arasında dinlendirdiğim için yazında üretime devam etmiştim. E, buradaki takımın arkadaşlar bir tane yavrusu var şu an için.
Evet. Bebişimiz büyüyor. Tek yavru olmanın verdiği bir evin bir yavrusu. Ee, onun özgüveniyle. Bakalım. Ya aslında şöyle istiyorum da keyfi olarak yapmak istemediğim konulardan biridir bu. Ee, bu yavruyu küvezde büyütmek istiyorum ama arkadaşlar cesaret edemiyorum. Şöyle anne babadan ayırmak çok doğru bir mevzu değil. Yani hani benim hiç tavsiye etmediğim bir mevzu ama hani ee, şimdi ben size yapmayın deyip de kendim de yapmak istemiyorum. Mecbur kalmadığım müddetçe anne babadan yavru ayrılıp elle beslene, besleme yapılmaz. Ha olur da bu yavruya bakmazlar. Alır elle beslerim ama yani çok da istiyorum bir yandan. Tek yavru ya. Hani canım onu büyütmek istiyor. Kendi elimle büyütmek istiyorum. Ama arkadaşlar bunu yapmayacağım. Eğer olur da bir gün anne babanın bakmadığı bir yavru olursa ona yaparız. Çünkü küvezin malzemeleri hazır. Akvaryuma geçireceğim küvezde. Ee, burada üç yumurtam var. Devamı da gelecek inşallah. Kuşlar da nemden kaynaklı hem yumurtalarda yavru ölümleri oldu hem de yumurtalarda bir azlık var. Sayısı az. Yumurtlamıyorlar. Bakın Bulut'un e, altı tane yumurta var altında ama sekiz tane yumurtladı normalde. dört tanesi kendine ait, iki tanesi başkasına ait. O dört diğer yumurta çöp. Boş. Nedense dolduramamış. Ne hikmettir anlamadım. Hele burası. Eşlerini değiştirdim ya. Dişi bir anda inada bindi, bir tane yumurtladı. Daha da yumurtlamıyor. Bu da sahte yumurta. Diğer yere kaydırdım yumurtasını. Yani dediğim gibi böyle bir anda saçmalaştı kuşlar. Ee, bunlar dört tane yumurtladı. Birincisi boş. Dördüncüsünün içine yavru ölmüş. Yine bir yavru ölümü. Mesela ben bunu iki yumurtaya yatırmam. Kaydırırım. Gerçekten kaydırırım. Zaten bileziklerim fix. Hepsi jumbo bileziği. Ee, buradakilerin yuvası hazır ama öyle bir yumurta oluşturma yok. Çok iyi anlaşıyorlar. Şu an için ayırmayı düşünmüyorum ama şöyle yapabilirim. İkisini beraber salmaya çekerim. Salmada zaten e, kuşları toplama gibi bir düşüncem var. E, ne yapacağım arkadaşlar? Kür için. Mesela ben bu takımı salmaya çekeceğim. Şu takımı salmaya çekeceğim. Bunları salmaya çekerim. Üç takım salmada. Onun dışındakilerden bakayım şunlar salmaya çekilir. Başka da çekilen olmaz. Diğerleri normal kalır. Ha, şu arkadan da tabii ki de mesela şu oğlum salmaya çekilir. Bunlar salmaya çekilir. Ee, diğerleri kalır. Sonrasında toplu bir kürlerini yapar. Sen sağ ben selamet deriz artık kuşlara. Sırasıyla gidiyorduk, çok pardon. Burayı hallettik, bitirdik. Ee, burada durumlar bu şekilde. Şimdi burada da arkadaşlar bunların yumurtlama şeyi bitti. Bunun altına artık yumurta kaydırıyoruz. Kızım bir çık. Ya orada gardiyan gibi bekleme ya. Çık. Aha. Yumurtalar bunlar arkadaşlar. Gardiyan gibi bekliyor orada. Kocası ayrı dert, kendisi ayrı dert. İki tane fırlama.
Lan ne oluyor? Şuna bak, kanat çırpıyor orada. Şimdi arkadaşlar burada da bakayım üçüncü yumurta gelmiş. Allah'a şükürler olsun, toplamda sekizinci yumurta. Şimdi diyeceksiniz niye burada üç yumurta var? Arkadaşlar içinde yavrular öldü. Gerçekten çok saçma sapan bir şekilde öldü hem de. Yani ee, dolu yumurta görüyorum, yavrunun kalbi atıyor. Bir süre sonra bakıyorum hop içinde ölmüş, kararmış. Yani bu ee, nemden kaynaklı. Bunlar daha yumurtlamadı. Ee, bunları da buraya çektim. Bunları da buraya aldım. Son yavrusunu da yeme ayırdım arkadaşlar. Şu an için bunlar da burada. Ee, biliyorsunuz bu takımım şu an için satılık değil. Satılık değil arkadaşlar. Hemen söyleyeyim. Bunu e, satılık mı diye soracak arkadaşlar için planımı da size anlatayım. Ee, bir ağız yavru alıp bir ağzında yumurtalarını kaydırıp öyle vereceğim. Erkeğimin gagası kırık, tekrar söylüyorum. Dişimin de e, göz çevresinde mama kalıntıları olduğu için öyle duruyor. Bunları vereceğim ama diğer kuşlar hakkında yeni takımları görmeden hiçbir şey diyemem. Hani belki yeni takım bakıcı değildir. Elimden bakıcılarımı azaltmak istemiyorum. Çünkü mesela bunların da e, benim için yavruları değerli. En basitinden. Şunların yavruları benim için değerli. Bir çek yavrusu diyemem bunlarınkine. Hani belki evet çek boyutu ama tutup da e, kanları aynı değil. Gerçekten e, bunun ayrımını yapabilmek çok çok önemli. Onları hiçbir şekilde öyle bodoslama veremiyorum arkadaşlar. Çeklerinki ayrı, bunlarınki ayrı. Bunlar e, benim göz bebeklerim oldular. Ya bir de şu arkadaki şeye güzel bir eş bulabilirsek Lutino kırmızı göze Jumbo'yu da göndermeyi planlıyorum şu an için. Kırmızı göz erkek Lutino, iri Lutino arayışım mevcuttur arkadaşlar. Şuna belki Jumbo kırığı tarzında da olabilir. Ee, şu erkeğimi göndermek amacım şu an için. Ha, olur da bununla yumurta içinden yumurta şey yumurtadan içinden yumurta çıkar. Ne güzel bir cümle oldu. Yumurtadan e, Lutino çıkar, o zaman devam. Hiç bozmaya gerek yok ama olur da e, sadece full ama full erkeğin kanını verirse benim işime gelmez arkadaşlar. Benim amacım Lutino, iri Lutinolardan e, şey yapmak biraz da. Bakalım. E, bu arada fırlama jumbomuz e, za yol verdik, elveda dedik. Onun dışında şuradaki şovumuz pazartesi, e, siz bu videoyu izledikten iki gün sonra falan e, takaslanmak üzere yola çıkıyor. E, yeni takımımızı alıp geliyoruz Allah izin verirse. Onun dışında şuradaki yavrum tüyden çıksın, jilet gibi olsun. Siz, e, sizlere artık ilanı koyabiliriz. İsteyen arkadaşlar vardı, ayırtabilirler. E, şuradaki benim bulutumun oğlu sürekli olarak tellerle çiftleşiyor. Sürekli. Ama hiç durmuyor. Sürekli tellerle çiftleşiyor. Bunu ne yapacağız? Bu huyunu bilmiyorum. E, M D F kafes aslında bunun işine yarar. E, buradakileri diğer altmışa otuz beşe çekeceğim. Burada yok arkadaşlar, bunlar olmuyorlar. Yani tamam dişi yuvaya giriyor, düzenliyor ama öyle aman aman bir şey görmedim bunlarda. Erkek tam bir baskınlık kuramadı bu kafeste. E, bu oğlumu salmaya çekeceğim. Burada da yavrularımdan çok az bir şey kaldı arkadaşlar. İki tane yavrum gitti. Zaten Hakan abi ayıracaklarım var. Ee, bu arada derede göndereceklerim var. Yani hani bunlarla beraber şunun bir gününe bir bakayım.
Hangisi daha büyük? Sanırım diğeri daha büyüktü. Şu. Daha büyük arkadaşlar. Ya bunu da önümüzdeki hafta içi yeme düşüreyim. Onu da istiyordu biri. Onu da göndermem lazım. Ee, diğerlerinden de bakalım ya. Diğerlerinden daha göndereceğim olur mu? Bir tane, iki tane öyle büyük kalıyor. Sarılardan. Diğerleri de çok küçük. Daha belli değil. Yani Hakan abiye net ayırmam gereken kuşlar var. Ee, onları da ayırdıktan sonra zaten ayrı bir kafeste onları özel olarak besleyeceğim. Ona özel olarak yetiştireceğim. Evet. Şimdi durumlar bu şekilde. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Burada çok fazla bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.